Allah sonumuzu hayretsin. Bu köprü giderse İnebolu biter. Şu anda an ve an sular yükselmeye devam ediyor. Çay doldu. Yemin ederim her yerden taşmaya başladı artık. Şu hale bakın. Çay doldu. Almıyor artık suları. Yukarı nasıl bir yağmur yağıyorsa Allah'ım yardım etsin. Çay almıyor artık suları. Her yer su oldu. Merkez dikkatli ol. Çok kötü vuruyor. Şevki geride dur. Geride dur.
Evet abi, tek köşe aşağı gel bak, birazdan daha da çok olacak.
Geride dur.
Gel aşağıya.
Geride dur. Kütükleri yığdı, köprüyü vurduğu an tamam. İnebolu biter. Allah korusun. Allah yardım etsin bize. Kimsenin yapacağı bir şey yok. Her yer su oldu. Her yer. Artık aşağıda Ilgaz Mobilya'nın önünde zaten yola çıktı. Burada ufak tefek geliyor ama şuraya bakın. Bunun önünde durabilecek hiçbir şey yok.
Şeyi aldı.
Ne kimse durabilir?
Sol tarafı aldı. Çayelisi var ya.
Ha.
Orayı aldı.
Evet. Orayı da yıktı. Şuraya, şuraya, şuraya Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Kimsenin yapacağı hiçbir şey yok. Yukarı yağmaya devam ettiği sürece burası bitti. Dere mere almıyor artık. Dua edelim de köprü yıkılmasın. Yukarısı nasıl onu da bilmiyoruz. Ama bu köprü yıkılırsa biz mahvoluruz. Doldu bütün her yer. An ve an artıyor. An ve an artık dereyi falan kurtarmıyor su. Artık dereyi falan kurtarmıyor. Şuraya bak. Aşağıki köprünün haline bakın. Görünüyor mu bilmiyorum ama gözle görüldüğü gibi solmuş durumda. Şuraya bakın işte. Aha bu da buradaki köprü. Bu da buradaki köprü. Ama köprü gitti. Tamam. Bu sefer gider. Sallanmaya başladı. Allah'ın koru. <clears throat> Gittikçe artıyor. Gittikçe artıyor. Allah'ım.
Haberleşiriz.
Tamam. Tamam tamam haberleşiriz benimle, tamam mı? Ya saat kaç?
İnşallah yıkılmaz. Bari. Göçmese bari de. Ama her yer artık su içinde oldu. Su içinde oldu.
Karşısını dağıttı. O pazar tarafına baksana bir.
Ne var orada?
Dağıttı dağıttı, yola çıkıyor.
Ana yola mı çıkıyor?
Ana yola çıkıyor.
Oraya da bakalım dur.
Almış orayı tamamen.
Şöyle bak. Şuraya bir gelsinler.
Abi deline ya falan olacak iş mi o ya? Manyak mısın?
Köprü değil, değil. Saçıktır. Sen yine geziyorsun.
Yığdı işte oraya bak. Gelmiyor artık oradan buraya. Şuraya bak, köprüyü yığdı bak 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 köprüye bak. Hah, köprü burası. Coşkun fazla gitme oğlum, fazla gitme. Kahramanlık yapma. Burası böyle. Aha odunu gördün mü odunu?
Gördüm gördüm gördüm.
Oduna bak bak bak. Nasıl vuruyor bak.
Oo!
İnşallah yıkmadı o odun köprüyü. Nasıl vuruyor ya Rabbi? Aldı gitti mi lan aşağıya?
Yukarısı aşağısı da taştı.
Aşağısı da taştı. Her yer taştı.
Aşağısı da patladı. Oo.
Her yer. Aşağısı daha beter. Yukarısı daha beter. Allah'ım yardım et bize. Yapacak hiçbir şey yok. Elimiz kolumuz bağlı duruyor. Ne yapabiliriz biz buna? Şuraya bak, şuraya, şuraya bak bak. Odunlara bak nasıl havada uçuyor. Bak bak. Berke görüyor musun lan?
Görüyorum görüyorum.
O kütüğü sıkıştırdı ya oraya.
Bir tane kütük var orada bak, suyun içinden gözüküyor.
İnşallah yıkmaz. İnşallah yıkmaz. Allah'ım abi. Bu köprüye taktı kafayı. Bu köprüyü alacak bu. Bu sefer bu köprüyü, ağaçları görüyor musun? Bak ağaç sıkıştı oraya bak bak. Nasıl vuruyor? Sesi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama Allah'ım yardım et.
Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Bir köprünün üstünü yığdı. Yığdı. Allah'tan yola gelmiyor şu anda. Ambulanslar, polisler. Of. Allah'ım yardım et. Kimsenin yapacağı hiçbir şey yok buna. Kimse bir şey yapacak durumda değil. Polis.
Abo!
Yukarı gördüğünüz gibi arabalar filan hep suyun içinde. Gitti gitti. İnebolu'da gitti. Çalışmayan bir arabayı şimdi itmeye çalışıyorlar. Sel geldi aldı. Pardon ablacığım. Sel geldi. Sel. Kurtarmaya çalışıyorlar ama zor. Zor. Saman balyeleri falan hep gidiyor. Şuraya bak. Şuraya bak. Arabalar kaldı suyun içinde. Aldı ne var ne yok götürdü. Allah'ım yardım et. Allah'ım şuranın haline bak. Yukarıda iş makineleri vardı. Onları almasa bari. Bir yere tutar. Suyun içinde bakın. Arabalar suyun içinde kaldı burada. Saman balyeleri filan ne var ne yok aldı gitti hepsi.
Oo, oo, kapatıyor trafiği. Trafiği kapatıyor.
Trafik kapatacak tabii, ne yapacak burada?
Şuraya bak ya.
Bir metresi var şu an burada. Arabanın içine girmiş her tarafa, baksana. Bakın kartal arabası, minibüs. İleride gene minibüs. Ne kadar hızlı geliyor o ya.
Kapalı, kapalı.
Allah'ım şuraya bak. Köprünün haline bak Berket, köprünün haline bak.
Oh.
Bu köprüyü götürecek, götürecek.
Çok kötü ya.
Biz dükkana yetişebilsek var.
Yağmur da bakıyor.
Allah'ım yardım et. Nasıl getiriyor bak, kütüğü gördün mü yukarıdan bak. Bak şimdi bak bak bak.
Almış almış. Uf. Patlattı hem de.
Çayın kenarını aldı zaten, patlattı orayı.
Aldı aldı.
Yukarıki makineleri götürürse var ya, jeneratörle iş makinesi vardı.
Allah'ım.
Bura Çaykıyı'dan kötü oldu ha.
Evet.
Orada en azından girişi genişti.
Gördüğünüz gibi.
Kapıdan
Köprü patlayacak, patladı patlayacak zaten. Kendimizi güvenli bölgeye almaya çalışıyoruz. Belki patlarsa hem üst binaya çıkıyoruz. En yüksek binaya çıkıyoruz, tamam? Allah'ım yardım et. Şuranın haline bak.
Trafiği kapattılar. Hala gidiyorlar. Hala.
Yukarıdan kapatmadıkları için. Saman balyaları, arabalar
Arabayı getiriyor, arabayı getiriyor. Minibüsü getiriyor.
götürüyor. Çevirmeye başladı. O giderse köprü de gider. Allah'ım sen koru.
Aşağı atarsa hiçbir şey durduramaz.
Durduramaz. Vallahi gider. Allah'tan araba yan döndü de. Biraz şey yap. Eğer onu alırsa Allah'ım yardım et ya Rabbim. Bu ne afat. Allah'ım yardım et. Polis ekipleri yolları trafiğe kapatmaya uğraşıyor ama bizim millet dinlemiyor. Hala devam ediyor. Herkes
Konteyneri alacak aşağı.
aldı.
Konteyner giderse tıkar
Şu konteyneri kurtarmak lazım onu. Ya bu konteyner var, iş makinesi var. Bunları almaması lazım. Oraya nasıl ulaşılacak? Vinç yok, bir şey yok. Dere kenarında hiçbir şey kalmadı. Hiç. Bir tane makineyle kurtarılabilir belki bu ya. Yani ben bilemiyorum artık, siz karar verin ya. Şuranın durumu, burayı bir şey tıkadı herhalde ki artık gitmiyor yani. Etrafa taş.
Ben şu zabıtayı arayayım. Görüyorsunuz bakın. Söyleyecek laf yok. Aşağı köprüyü vuruyor buradan. Eğer bu köprü bunlardan biri giderse İnebolu gider. Şuraya bakın ya, şuraya. Yani nedir bu, ben anlamadım. Allah'ım afatlardan koru. Şuraya bak ya. 10 metre yükseldi ya. Şuraya bak.